Anneciğim şimdi kim aradı beni biliyor musun? Babaannen aradı. Ee, bu şey vardı ya, dikişleri vardı ya ameliyattan sonra bacağında. O şeyi açmaları gerekiyormuş. Üzerine sargı bezi gibi bir şey vardı şöyle. Dikişlerin olduğu yerdeki sargı bezini açmışlar. O yüzden dedi ki rica etsem bugün de pazar ya, şey yapması lazım. Batikon sürülmesi lazım. Evde batikon yok, bana batikon bulabilir misiniz dedi nöbetçi eczanen. Şimdi hızlıca gideceğiz. Onu alacağız, geleceğiz. Sonra da ne yapacağız biliyor musun? Pansuman. Hadi giyin o zaman üstünüzü. Şimdi hızlıca montunla giy.
Giyindim ben.
Hızlıca eczaneye gidelim.
Ben giyindim.
Eczaneden. Rüya montun burada, nereye gidiyorsun? Gitti ya.
Ben de kameramana dönüştüm.
Kamera adam ama. Birazcık daha el feneri adam gibisin ama ne olacak? Pizza yazıyor, gördün mü? Dur ya, şu anda amacımız pizza değil de eczaneye gidiyoruz. Şey alalım. E, ilacı, ilacı alalım sonra gidelim.
İtalyan pizza <laughs>
<laughs> Mantıklı. Ve yine hayret, bir şey istemedin sen bu sefer Rüya. Değişik bir şeyler görüp istersin diye düşünmüştüm. Bakayım.
Mesela bunu istiyorum.
Ne ki o? Ne bu? Ha, bak travel set diyor. Travel neydi?
Ne?
Seyahat. Yani seyahatte kullanmak üzere bir şey, set. Böyle işte diş fırçası falan.
Ben benim buna on on beş tane almam lazım. Biz her gün seyahate çıkıyoruz.
Okul sayılmaz, öyle değil ya. Birazcık daha böyle hani uzak bir yerlere gitmek, tatil falan gibi düşün. Düştüm. Ay ben bundan kullanmıştım. Ay her yerden de böyle. Ben eczaneleri niye bu kadar seviyorum ya? Bana çok key- keyifli geliyor.
Ne
Aa bunlar ne? Ha bunlar bizlik değil. Şu tarafta ne varmış? Gel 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 bakalım. Ay. Aa, deviriyordum hepsini.
Anne bak.
Retinol serum falan. Hiç bildiğim şeyler. Yani çok da güzel. Neyse gel gidelim. Sonra gelir şimdi babaannenin şey var.
Anne şuna baksana.
Beni eczanede oyalama. Nerede iskelet? Aa, çok tatlı değil mi ya?
İskeleti.
Biz de alalım mı Rüya? Biz de alalım. Gördüğümüzde iskelet alalım anneciğim, tamam mı?
Tamam, iskelet alıyoruz.
İskelet al alıyoruz. İskelet için önce önce işimizi halledelim. Sonra pizzayı da halledeceğiz, iskeleti de halledeceğiz.
Hadi gidelim İtalyan pizza.
Tuman işi bizim işimiz. Hemşire Rüya, şimdi senden yardım istiyorum.
Ben doktorum.
Öncelikle ben neyim? Ben mi hemşireyim? O zaman siz bana tarif edin doktor hanım. Ben yapayım ona göre. İlk olarak ne yapıyorum? Gerçi bu bir şey söyleyeyim sana. Hemşirelerin işidir pansuman, biliyor musun? Doktorlar hemşireler kadar iyi bilmez genelde. Herkes kendi işinde iyi olsun yani.
Benim işte. <laughs>
Hemşire misin? O zaman sen mi yapacaksın? Tamam peki. Şimdi ilk olarak şöyle yapıyorsunuz. Ee, gazlı bezi alıp bir parça kesiyoruz.
Ben aç, ben açıyorum.
Batikonumuzu açıyoruz. Tamam sen aç.
Şöyle bir çalkala, ne olur ne olmaz, belki şeydir.
Şöyle bir etrafıma bakayım.
Senin bir şey diyeceğim ya. Bir daha Allah aşkına yapma. Her yerinden topladım bugün bunları.
Koysana şöyle.
Aynı zamanda bir şey daha söyleyeceğim. Ne diyeceğimi unuttum. Vallahi unuttum billahi. Bu kadar çalkalamana gerek yok. Evet, şimdi şuraya birazcık dökelim bakalım. Ne diyecektim acaba ya? Sağlıkla ilgili önemli bir şeydi. Rüya, bunun böyle turuncu çay gibi bir rengi var. Hani sabah konuştuk çay kahve.
Ha biliyorum. Bizim revirde de vardı.
Ha, var mı?
Elime direkt turuncu turuncu.
Geldi mi? Yapacak bir şey yok. Bunun lekesi çok çıkmaz, ona göre dikkat et. Evet, böyle bir gerçeğimiz var. Hadi dök anneciğim yavaşça.
Ben...
Sonra ben baba... Ha, hatırladım ne söyleyeceğimi. Arkadaşlar, e, Allah dur dur dur. Şöyle tutayım. Ha, şimdi dökmeye devam et. Ay benim de elim battı. Arkadaşlar bu arada böyle bir işlem yapacaksanız eğer kendinize ya da başkasına mutlaka ne yapın öncesinde ellerinizi mor değil anne bak böyle çay rengi gibi mor, kırmızı gibi, turuncu gibi, çay rengi gibi.
Anne mor oldu. Yeter mi? Yeter mi anne?
Daha koy anneciğim birazcık daha. E, ellerinizi mutlaka öncesinde güzelce yıkayıp e, temiz olduğundan emin olmalısınız.
Biz
Biz temizledik az önce. Şimdi birazcık daha sık anneciğim. Şimdi bunu alacağız. Babaannenin dikişlerinin olduğu bölgeye küçük küçük dokundurarak e, orayı temizleyeceğiz. Sonra da yeniden kapatacağız. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
bir saniye daha tamam değil.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.